Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hemen haberleri hızlıca bir inceleyelim. Amazon, Tesla ve Nvidia hisseleri blockchain'e taşındı. Kraken ve Bybit işbirlikleriyle büyüyen Xstocks Ethereum'a açılarak tokenlaştırılmış hisse senedi yatırımını küresel kullanıcıların erişimine sundu. Bu ilerleyen zamanlarda hisse senedi piyasasından da çok ciddi bir yatırımcı sayısının blockchain'e geçeceğini bizlere gösteriyor. Bu da kripto paralar için çok çok önemli, ekosistem için çok çok önemli. 1.6 milyar dolarlık altın blockchain'e taşındı. Yatırımcılar için yeni çağ başlıyor. Tokenlaştırılmış altına yönelik artan talep Tether Gold gibi ürünlerle büyürken Smart Gold ve Chintai'nin hamlesi piyasada yeni bir dönemi işaret ediyor. Gördüğünüz gibi hem hisse senedi piyasası arkadaşlar tokenlaştırılarak blockchain sistemine aktarılıyor. Hem altın sistemi arkadaşlar gördüğünüz gibi tokenlaştırılarak blockchain sistemine aktarılıyor. Yani blockchain sisteminin gelecekte ne kadar iyi yerlerde olabileceğini bu haberlerden de rahatlıkla anlayabiliyoruz.